Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşamel soslu tavuk yapacağız. Öncelikle tavukları bu şekilde küp küp doğruyoruz. Ben BİM'den altı yüz gramlık tavuk bonfile aldım. Dilerseniz etle de yapabilirsiniz. Bir diş büyük sarımsağımız var. Bunu ince ince doğrayıp tenceremize tavuğun üzerine koyuyoruz. Ardından bir adet soğanı da ince ince doğrayıp tencereye koyduktan sonra ocağa alıyoruz. Malzemelerimizi ocağımıza aldık. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde pişmeye alıyoruz. Tavuklarımız piştikten sonra üç adet doğranmış biberi tencereye ekleyip biraz karıştırıyoruz. Biberlerimiz pişti. Şimdi üzerine üç adet domatesi doğrayıp koyuyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon koyup güzelce karıştırıyoruz. Yemeğimiz pişti. Şimdi üzerine küp küp doğrayıp kızartmış olduğum patatesleri ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Tavuk yemeğimiz hazır. Şimdi sırada beşamel yapımımız var. Bir tencereye iki yemek kaşığı tereyağını ekleyip güzelce eritiyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı unu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Unumuzu güzelce kavurduktan sonra üzerine iki su bardağı sütü ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor topak topak olmaması için. Biraz kıvam aldıktan sonra üzerine bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberi ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz dibinin tutmaması için. Beşamelimiz kıvamını aldı. Hazır. Malzemelerimiz hazır. Güvecin içine önce tavuğumuzu koyuyoruz. Üzerine beşamelimizi koyuyoruz. Güvecimizden altı adet çıktı. Ben altı yüz gramdan altı adet güveç yaptım. Sizler de deneyebilirsiniz. İnanın çok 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 lezzetli bir yemek. Benim favori yemeklerimden. Bu şekilde fırınlıyoruz. Fırınlamadan önce tepsiye bir miktar su koyuyoruz. Güveçlerin çatlamaması adına. Bu şekilde kaşarlar eriyene kadar, üzerinde kızarana kadar pişireceğiz. Güvecimizi fırınladık. Evet arkadaşlar, güvecimiz hazır. Eğer sizler de videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.